De uşağa hiç bakma, uşak sıçtı bile. Kendi pempesini doldurdu bile. Hem de ama hiç bağırmay bağırsın. Hem de anne de ona baksın.
Annem bütün gün kopyaya bakıyor, hiç bakmay Kemal'a.
Ya.
Seni de mi aç tutuyor?
Yine ver açık kanki.
Ya.
Seni de aç tutuyor.
Ben demiş ki ben kendi çocuğuma bakacağım. Ben kendi kızlarıma bakacağım. Sen bak şimdi bu kendi ninenizi öyle dedi.
Ninenizi bırakın dedi, öyle mi?
Ya.
Ninenizi bırakın dedi.
Ya.
Başka ne dedi?
Ya nasıl o zaman?
Aa, bak ne yapacağım ben anneni. Şimdi demek seni aç tutuyor annen oraya gittiğinde.
Ya bırakayım. Benim de dedi ki tamam ben sana aç bırakayım dedi.
Öyle mi dedi?
Ya.
Bir de kardeşini de boklu tutuyor ha.
Ya.
Bak ne yapacağım ben onu.
Sanki de.
Sanki de öyle yapmıyor ha. Doyurma kızını.
Dur alayım. Tamam kanki.
Başka?
Aa, Gül ablam bölümü, Gül
Başka da var.
Başka ne var?
ablam bölümü çıkmış. Dur açtılar mı?
Başka ne var?
Başka da ben dedim ki anne niçin bana yemek hazırlaysın, ne hazırlayayım diye yemek sezonu. O da ne diye. İşi de o zaten beni. Ben hazırlık konuşuyum zaten.
O işi seni bağır söylüyorsun ama o seni işitmiyor, öyle mi?
Geçen
Ya.
sefer mutfaktan hızlı bağırayım, hızlı bağırayım, sesim damarlarım çıkıyor.
Damat gibi konuş.
Karı işitme beni, no bile demeyin. Bir kere.
Öyle mi gönül?
Ya. Ben gördüm bak.
Oh yavrum. Aman güzellik yarışmam.
Sen onu unutmayasın, yazın değilsin ona.
Öyleyken benim uşaklarımın için çok aç tutuyor.
Hem de Kemal'a hiç bakma. Saçlara bak, saçlara.
Hiç bakma Kemal'a değil mi? Bırakıyor onu sevdikli.
Çünkü buradan Zaten o duymuyor onu.
Oh yavrum.
Öyle uşak hep bağlıyız zaten.
Öyle yapma ya.
Ya.
Yavrum. Aman dedim onun kıvırcık taşağını.
Gönül için hep bana bakıyorsun.
Kim deli benim uşağım, kim der?
Ama gönül hep bana bakıyor. Sanki onu video yapmış gibi bana bakıyor.
Ne? Ha?
Ben de sevdim.
Sen böyle yemeyeceksin Kemal. Sokları içe içe bitirdiniz sokları.
Evet, çorba sok.
Bitti, 2-3 tane kaldı. Bu kimin soku olacak?
Ha ben içtim.
Ah, hiç
Aa, ben bileyim, sen video alıyorsun.
Aa, ben aldım kanka, böyle elim gitti. Gerçekten.
Dur.